20 yıldır beraberiz. 20 yıldır denemediğimiz acı kalmadı. Hapisler, zindanlar, sürgünler, kaybettiğimiz arkadaşlar. Sen hayatınla kumar oynayarak bu mevkiye geldin. Sen büyük ve kudretli Fırat'sın. Bu işler sana yakışmaz. Kendine gel!
Yanlış yoldasın Fırat. Bu kız sana ölüm getirecek. Görüyorum ki aşk senin gözünü kör etti. Aşk nedir büyük Fırat? Aşk nedir? 20 yıldır dişinle, tırnağınla, bileğinle, yüreğinle hayatın bahasına bu yere geldin. Bütün bunları bir kız için feda etmeye hakkın var mı?
Yaşadığımız hayat zor ve tehlikelerle doludur. Birimizin hatası hepimizin hatası demektir. Senin için iki yol var. Ya kızı bırakır işine dört elle sarılırsın, ya da bizi bırakır kıza gidersin.
Siz zaten kararınızı vermişsiniz.
Senin kararın nedir?
Hayır.